Arkadaşlar bugün DESTANKOYAN Efecan'la merhaba. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte şey yapıyoruz. Buna arkadaşlar neyse biz direkt maçımıza geçelim arkadaşlar. Bakın beğeni atıp yorum yapmayı unutmayalım. Hadi geçelim. Bir de abone olmayı unutmayalım ha. Geçelim. Kendimize böyle bir konuşalım, sohbet edelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, size gerçekten de doğruyu söylemek istiyorum. Bu benim belki yedinci ya da sekizinci maçım. Ona göre arkadaşlar siz de abone olup like atarsanız beni ve e, kendinizi sevindirmiş olursunuz. Belki o da bilemem ama emeklerime karşılık abone olup like atarsanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Şimdi geç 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 geç. Arkadaşlar biraz hızlı oynamak istiyorum çünkü rakiplerim çok güçlü rakipler arkadaşlar. Neyse. Hepsi bir yana dağılıyor yani, çok güçlü oyuncular. Şaka maka bir yana ama gerçekten de güçlü oyuncular arkadaşlar. Aha. Burası benim yerim. Bak burası benim yerim. Bak tamamen uzanacak yani. Ortaya kapmasak çok iyi olacak. Ortaya kapmayalım. Aşağı atacağım çünkü. Ah, direkt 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 direkt. Şunu verdin ya, helal olsun sana. Evet arkadaşlar, hızlı hızlı oynamaya çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, Mevlana gibi.
Mesnevi'den ders aldım.
Neyse. Bir şey anlatayım mı fıkra? Bir gün bir tane adam varmış sadece. Hayır senin ananın amına koyayım ben. İyi. Çabuk. O beni nereden vurdu? Üstten mi vurdu? Neydi? Ya tekrar doğacağım, ben oraya geleceğim. Üstten vurdu beni ha. Gel gel gel. Yani daha doğma hakkım olmadığı için korkuyorum biraz arkadaşlar açıkçası.
Benim için çok şeker, çok yakışmış. Gerçekten
Üstüne de oynamak istemiyorum. Oraya geçti, can basıyor. Oha, mermi ben falan tuttum. dört x bunu aldım da. Oğlum bunun üstüne oynasam mı ya? Çok korkuyorum ama.
Ve tabii ki artan kumaştan boynuma atacak bir parça da yaptım. Umarım beğenmişsinizdir.
Birisi gitti de. Diğeri alta kaçmış. Ya korkuyorum bir taraftan çıkacak diye ya. Neyse arkadaşlar. Neyse diyorum ben de her şeye, fark ettiniz mi? Tabi fark edeceksiniz. Neyse ben gidip şuradan direkt A V M'mi A V M'mi alayım da. Nerede öldüm ben? O burada öldüm. Orospu çocuğu beni öldürdü var ya. Şunu çek. Ah, A V M'dir hemen ya, alışmışım.
Gösteren üç şey. Birincisi,
Mevlana gibi dönüyorum. Neyse.
çikolata parçacıkları bardağın altındaki bölmeye küçük bir
Size bir sihir yapayım mı? Yapıyorum bak. Şıp.
A few moments later.
Aa, gördünüz mü lan sihiri? Şimdi şu arabanın yanına ışınlanacağım bak.
Allah Allah.
Ama ne? Özlemiş. Buaha. Öldüm ya. Ne geldi bu sefer de? Niye mi? Buah. Adam olsaydın neyse. Ah lan öldüm. Kıza mı öldüm? Buah. Bundan sonra mı? Haha. Asla bak çiftlik. Uy. Şunu alalım. Ya baba para, efe baba para. İstesem orada ölmezdim de. Neyse. Şaka yaptım lan, şaka şaka güldü. Ne bakıyorsun lan?
Bir de bak, bir de bak.
Ne bakıyorsun lan?
Bir de bak.
Oh. Ya oğlum bura en sevmediğim yer ya, çiftlik ya. Dur şu duvarı alayım. Duvar mı? Bak. Ay son anda aldım, yemin ediyorum size var ya. Ben mi baydım lan onu? Ağlatacaksınız beni. <laughs> Neyse. Oha beni kaldırdı aslan parçası senin o. Gel buraya gel gel gel. Can basayım şimdi double kill. Şimdi size bir hareket yapayım mı? Mevlana gibi.
Mesnevi'den ders.
Ne senin sesin Mevlana mı yok? Çıktı. Oy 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 oy. Ama ne oluyor lan bana? İyi yapmış mıyım?
İyi yapmış mıyım?
Amir'i bıraktım. İyi yapmış mıyım?
İyi yapmış mıyım?
Kas kaldım. İyi yapmış mıyım? Dir ya kız. Ne istiller hele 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 ya. Hele hele. Şimdi davet ettim onları da. İnşallah beni alırlar. Oğlum şu an benim kafam parlıyor lan. Bak bak bak. Oha. Gel buraya pempeli. Pempeli. Şşt, şşt.
Ay Allah böyle işi kahretmesin. Böyle işi mi? Esselamun aleyküm. Aha. Gel buraya, gel gel. Ay senin Allah belanı versin. Ay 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 ay. Benim bir hikayem var. Babalar doyamaz biliyor musun? Öldüm lan işte. Ananın. Hadi lan hadi. Gel buraya. Uy, benim sayemde yoksa yoksa
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
abiniz la gel beni kaldır bacı. Bacı beni kaldır bacı. Bacı mı? Lan şşt. Ne bacısı? İt. Oğlum şimdi ben ufuk açısını keşke Allah'tan kullanmışım.
Düşman görüldü.
Lan nasıl lan tabancayla ölmezsin ulan it. Canı da birmiş lan, bir tane daha yese yemin. Oo sen bekle. Ulan götünü kıvırt sen, bekle bekle. Şimdi izleyin arkadaşlar neler alıyorum. Bir tane bir tane bir tane pompalı aldım. Tamam mı? Sonra bir tane ufuk aşısı aldım. Para kaldı mı? Yok kalmadı. O zaman kask alıyorsun.
Lazım.
Vah, neyse ekipman bana da lazım. Bana da lazım oğlum. Bana da bana da. Bana lan.
Hadi hadi hadi.
Ama pompalı güzel değil mi?
Ayrılma.
E, değil mi? Efe abiniz baydı o. Oğlum. Tekte hem. Evet arkadaşlar, yalnız kurta geçelim mi? Geçelim mi? Geçelim mi? Bak arkadaşlar sizin için geçiyorum, yoksa geçmem ha. Ha, ha, ha.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Nene bayramın mübarek olsun. Vay aleykümselam.
Anneanne! Bayramın mübarek olsun.
Vara para para para. Nasılsın arkadaşlar? Ben siz üzüldüm mü lan? Gaza geldim bu arada. Gaz gaz. Oğlum ben. Ay orada yeseydim. Oğlum çok pis söverim ha. Oğlum adamı güzel güzel. Anasını lan bu. Can basmaya mı gitti lan o yoksa? Ya sen çok mu zekisin? Amına koyduğum çakalı. Sen çok mu zekisin yoksa?
Bak lan can basmış çakal. Hay senin ölünün ölüsünü amına koyayım orospu çocuğu seni. Hele ya hile yapa yapa kazandı. Sen bekle. Sen benimle dans yap. Sen bekle. İyi yapmış mıyım?
İyi yapmış mıyım?
Sen bekle. Şimdi çiçeğe dönüşeceğim. Göreceksin sen. Hay senin anan anan amına koyayım. Sen bekle. Ben öyle dans yap yap, ben sana bir şey yapayım. Çok emek veriyorum, size bile beğeni atın. Az önce ne oldu biliyor musun? Söylemeyi unuttum. Az önce adam çıktı. Bulamadım, çıktı gitti yani, yoktu ortada. Baga mı girdi, bir şey mi oldu, ne oldu? Gitti inşallah burada da öyle bir şey olmaz. Oy gel buraya gel gel. Hem de üç seviye. Uy ananı siktim bu sefer. Amına koydum bu çocuk, gel buraya gel gel. Orospunun evladı. Nasıl öldürdü orospunun evladı? Na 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 yo yo. Arkadaşlar oy oy oy. İyi yapmış mıyım? <laughs> Bu Bedo'ya benzemiyor ki amına koyayım. Acıyor.
İşte burada.
Bu Bedo değil ki, Bedo aynı Petibör'e benziyordu amına koyayım.
Ez kuzucuk. Senin o ağzın.
Uy gördünüz mü? Uy. Şimdi bunu editleyip
Selamünaleyküm. Balık var.
Yok elimizde kalmadı.
Yoksa krakeri var amına koyayım. Bu hayatta her şeyin bir bedeli var.
paylaştırırım. Uy. Oğlum abiniz hafiften pro yani. Kıskananlar kıskansın, çatlayanlar götten patlasın. Uy tekrar laf koydum.
Allah Allah.
Ama oha bu iki kişi mi lan yoksa o nasıl o kadar hızlı çakabildi adama? Bana mı öyle geldi?
Nasıl vallahi hile denmez bana. Yani buna da hile denmez abi. Hile diyemem. Hile desem bana laf edecek kardeşim yani. Öyle değil mi? Arkadaşlar bundan sonra videoyu bitirelim bence ya. Çok zeki bir çocuk sayılırım ben tabii ki de. Ay senin ananın amına koyayım, orospu çocuğu gene kaybettim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp beğenebilirsiniz arkadaşlar. Hadi görüşürüz.